Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Sosyal Hizmet Bölüm Başkanı Doçent Doktor Kamil Alptekin hocamızla birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Sosyal hizmet nedir?
Evet, e, sosyal hizmet aslında kısaca özetlemek gerekirse sosyal yönden yardım etme mesleğidir, e, disiplinidir. Yardım etme temelde iki çeşittir. Bir, insanın kendi yakınları, çevresi tarafından e, kendisine ihtiyaç duyduğu konularda yardım edilmesidir. İkincisi ise bilmediği, tanımadığı ancak örgütlenmiş belli bir mevzuat içerisinde haklar e, konseptine dayalı olarak kendisinin ihtiyaçlarına cevaz verilmesidir. Yani ikincisi biraz daha e, belli bir mesleği ve disiplini içerecek bir yardım ilişkisidir.
Son dönemlerde sosyal hizmet bölümünün önemi neden artmıştır peki?
Evet, biliyorsunuz e, toplumumuz günden güne değişiyor, gelişiyor. Ekonomik büyümesi ile birlikte e, çarpıcı bir şekilde e, ilerliyor e, ve modernleşiyor. Modernleşme hızı e, arttıkça e, deyim yerindeyse e, bunun bir de tabii topluma faturası çıkıyor. Yani şunu demek istiyorum, toplumda bu gelişmeye, değişimlere ayak uyduramayan önemli bir kesim de ortaya çıkıyor. Örneğin e, yoksullar, örneğin özürlüler, örneğin herhangi bir e, şekilde mesleği olmayan, eğitimi olmayan, e, akıl ve ruh sağlığı bozukluğu yaşayan, bunu uzatabiliriz, kişiler e, gibi toplumda bir dezavantajlı grup e, bu ortalama yaşam e, düzeyinin gerisinde kalıyor ister istemez. Bu değişimlere, gelişimlere ayak uyduramıyor. Bunların da toplumun fonksiyonel birer birey olarak topluma adapte olması, uyum sağlaması e, gerekiyor. Dolayısıyla bu bireylerin sayısında, bu nüfus gruplarının sayısında artış ve diğer toplumsal sorunların ortaya çıkması sosyal hizmeti e, ister istemez gündeme getiriyor, e, popülaritesini artırıyor.
Peki son olarak sosyal hizmet bölümünden mezun olan öğrencilerimiz nerelerde istihdam edebilir?
Tabii sosyal hizmetler alanı son derece geniş bir e, hizmet ağı. E, burada e, kolay kolay bir sınırlamaya gitmiyoruz. Sosyal hizmet mesleğinin fonksiyonel olduğu pek çok alan var. Başta tabii korunmaya ve bakıma muhtaç bireyler. Kimler bunlar? İşte yaşlılar, e, çocuk esirgeme hizmetine ihtiyaç duyan e, çocuklar, sokakta yaşayan ya da çalışan çocuklar, akıl ve ruh sağlığı bozuk bireyler, özürlü engelli bireyler, Cezaevinde kalan mahkumlar. Bakın bunları uzatmak son derece mümkün. Dolayısıyla bunların e, bakımı verildiği gündüzlü ya da yataklı şekilde e, bakım verilen tüm kuruluşlarda sosyal hizmet e, uzmanları istihdam sağlayabilir, istihdam edilir. E, son derece geniştir. Dediğim gibi bunu böyle bir iki cümleyle, bir iki kurumla sınırlandırmak son derece zordur. Örneğin şu an üniversitelerde, hastanelerde, e, cezaevlerinde, mahkemelerde, aile ve çocuk mahkemelerinde bu örnekleri artırmak son derece mümkündür.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.